Celal Le Pichon birinci modeli tam böyle Marmara Denizi ortasından, burada kitabımızda da göstermiştim belki şeyde, boydan boya giden bir fay e, koy, iddiası var ama hiçbir temeli olmadan, yani şurada vurgulamak istediğim nokta şu olacak.
İddiası var.
Bir ileri Popperci olarak ben bunu böyle söyledim, sonra bu oldu deme noktası geliyor.
Popper de liberalizmin babası.
Ha, zaten o başka, yani o nokta değil. Buradaki önemli şu. Şimdi şöyle çekiyorum, bak sana da göstereyim. Celal'in, sen önce gör ama sana anlatayım. Şu fayı böyle boydan boya böyle giden bir fay olacak dedi.
Hı.
Sonradan öyle bir fay yokmuş diyerek ikinci modeline geldi.
Hı.
İkinci modelde dedi ki fay kırık kırık gidiyormuş.
Şu.
Evet. Ondan sonra altı aylık ömrü de hep bunlar yazıyor. Üçüncü modeli bu e, Aral Okay'ın modelini alarak buradan adalardan gidiyor, ortadan gidiyor Silivri'ye kadar yüz seksen kilometre fay. Üç tane yeri, yani sen burada Ankara'da İstanbul'a giderken yolu tarif etsen adama, bir ikinci seferde başka yoldan git desen, üçüncüde başka desen ne yapıyorsun sen der. <laughs> Ama bu fayları böyle getiriyor. Şimdi bu noktada
Peki bunları uyduruyor mu diyorsunuz hocam?
ya Poppercilik bu işte. Ben diyor böyle olmalı. bin dokuz yüz on ikide, heh, çok güzel sordu soruyu. bin dokuz yüz on ikide Saros Körfezi'nde, Gaziköy'de, Ganos'ta fay kırılmış. bin dokuz yüz doksan dokuzda Körfez kırılmış. İkisi boş. bin yedi yüz altmış altıdan beri. O zaman Marmara boydan boya kırılacak, bunları çiziyor.
Hı.
Ama Marmara'da çıkıyor. bin sekiz yüz doksan dörtte Çınar Çukuru kırılmış. bin dokuz yüz on ikide Tekirdağ çıkmış. Sus pus. Onun üzerine Naci de mecburen Armijo. Benim muhatabım, tartışma yapacağım Armijo. O zaman elli kilometrelik bir fay var. Biri Silivri'de, biri Yeşilköy arasında. O yedilik deprem yapar diye Armijo'nun görüşünü denizaltı geldikten sonra TÜBİTAK'taki başka olarak açıkladı.
Önemli bir adam Armijo.
Le Pichon ve Şengör, Sara, Le Pichon'un arazileri yok. Bu arazi çalışması yapan e, bir jeolog. Ve dedi ki bu çalışmayı kanıtlamak için geldi onların modelini. Dedi ki ben dedi Marmara Denizi'ni baktıktan sonra ilk başlangıçta Marmara'nın kuzey kıyılarından, adaların payından, bu Çınarcık Çeper'in kuzey kıyısı, öbürü Silivri'nin kuzey kıyısı, Tekirdağ'ın kuzey kıyısından geçen üç tane fay var. Nature diye bir bilim dergisinde yayınlandı. yedi nokta dörtlük iki tane veya yedilik üç tane deprem olacak. Sonra bunu çürüten biz hep komik geldi. Anlatıyor adalar fayında böyle bir şey yok. Ama bunun üzerine Armijo dedi ki ben dedi bu makaleyi yazdım. Bunları yazan bendim. Ama bu yanlışmış. Ne otuz yıl için, otuz yıl içinde iki tane altı şey altmış yedi yılda yüzde altmış yedi e, risk taşıyan üç tane fay var deniyordu. Ne fayları biliyormuşuk, biliyorduk ne de sadece spekülasyon.
Peki bunu bir Türkiye'dekiler okumamışlar mı?
Bir okusalar da işine geleni halen söylüyorlar. Yani onu yüzde işte altmış beş deprem riski var, dört yıl kaldı gibi. Ama bunların anlatış biçimini anlatıyorum. İlk grubun, daha sonra Celal'lere geleceğim. Bu adalar fayında bir uçurum var. iki bin metrelik neredeyse. Bütün. Fakat bunlar Kuzey Anadolu fayı diye Kuzey Anadolu fayının davranışını görmüyorlar. Kuzey Anadolu altı Şubat'ta gösterdi. Fay gelip yolu kat ediyor ve on metre iki tarafa doğru atıyor ama aynı bu şekilde. Hiçbiri düşmemiş. Ama buradaki fayın olması için iki bin metreye çökmesi için bir şey böyle gelip çökmek lazım. Diyalektik düşünülemeyen bir mekanizma. Şimdi devam edeceğim onu. Onun üzerine bunları terk ettiler. Celaller de tam ortadan boydan boya gidiyor dediği yerde hiç ne yapı uyuyor ne bir şey. Dedi ki Le Pichon ve Şengör'ün söylediği gibi boydan boya Marmara'yı kat eden yan atım böyle bir fay ne tarihte olmuş ne gelecekte olacak. Biz başına beri bunu eleştiriyorduk. Bizim söylediğimizi aynen söyledi Armijo. Burayı bitireyim Armijo çok iyi olacak. O zaman bu bahsettikleri tamamen spekülasyondur dedi. Bu kadar kalınlıkta bir e, Agu diye magazinde elektronik makale bastı. Hiç medya falan yok. Ama gemi geldiği zaman ağlayla bağlayla konuşuyordu. Adam gelip de Naciye'ye açıklattırdı. E, TÜBİTAK'tan dolayı. O, o izin alıyor Türk sularında diye TÜBİTAK adına ondan aldığı için onu da katıyorlar sonunda. Ama e, orada e, bir ucu Silivri'de bir ucu da Yeşilköy'de olan elli kilometrelik bir fay var. Onun dışında bütün faylar ölü. Bu yüzden hepsi, bunların söylediklerinin hepsi çöpe gitti.
Öyle mi diyorsunuz?
Evet canım öyle.
Hala söylüyorlar bunu.
Ama söyledikleri net neresini söylüyorsun diye sorduğu zaman iş değişiyor. Şimdi bu Armijo'lar dolayısıyla benim karşıma Lep, Celal'i, Naci değil. Armijo ile ben e, çünkü Armijo gelmeden evvel e, ben bunu söylüyordum. Adalar fayı ölü bir faydır. Kuzey Anadolu fayı güneyden gidiyor. Tekirdağ'da gene aynı şekilde Marmara Adası'nın önünden geçiyor. Kuzeyden geçen bir olay yok. Çünkü onlar Marmara Denizi böyle gelir, gerilerek açılıyordu ve çökme vardı. Ama daha sonra Kuzey Anadolu fayı Marmara Denizi'ni, bak şöyle bu kitabı da ver. İki kitaptan çekelim. Eğer şu mekaniği kavramıyor. Bak eğer burada bir şey çekersek şöyle alın, burada daha kuzey olsun. Şöyle bunu güneye böyle çektiği zaman açılıyor burası.
Hı hı.
Ama bu açılma rejimi on milyon yıl öncesi bitti. Marmara Denizi'nin kıyısındaki Miyosen yumuşak tabakalar bu açılma denizinde Marmara Denizi içinde çökelenler. Marmara Denizi'nin tabakaları onlar. Ama daha sonra Marmara Denizi böyle sıkıştığı zaman bak şöyle koyalım bunda.
Böyle bir şeyi böyle sıkıştığı zaman bak böyle gidiyor.
Hı.
Yani yan atımlı fay gidiyor. Marmara Denizi'nde yan atımlı fay girdikten sonra bir de açılma bitti, öldü.
O zaman zaten enerji üretmiyor diyorsunuz.
Yani o fayda e, stres altına kalıyor. Şöyle alalım. Mesela bunu böyle sıkıştırdığın zaman bu yana hareket ediyor. İşte Marmara Denizi'nde açılma dönemi yok şimdi. Sıkışma dönemi var. Kuzey Anadolu fayı çalışıyor. Bu mekaniği bile kavramadan eski padişahlık dönemindeki rejim veya daha eski rejim e, ile Bizans dönemi rejimiyle Osmanlı rejimini birbirinin aynısı gibi görüyor veya daha modern yapalım, e, padişahlık dönemiyle Cumhuriyet'in e, aynısı birbirinden geçiş var. Aynı ortamdan geçiyor ama artık bu böyle sıkıştırmalı, öbürü açılmalıydı. Jeolojide de böyle tektonik rejimler var. Bu Marmara Denizi'nde on milyon yıl evvel gerilmeli bir rejim vardı ve o gerilme sonucu bu kıyımızda Florya'dan başlayıp Çekmece'den başlayıp Trakya'da işte Miyosen tabakaları var. Bakırköy kireç taşı, senin Ataköy'de oturduğun yerde öbür tarafında onun altında kil taşı var, Güngören kil taşı.
Hı.
Daha öbür tarafta çakıllar var. Bu Marmara Denizi içinde çökelimdi.
Peki bir şey soracağım hocam. Ee, buradan benim anladığım şu. Senin beklediğin altı nokta ikilik e, o, o deprem bir kere oldu. Dolayısıyla beklenen deprem oldu diyorsun sen hocam.
Şimdi onu çok güzel, iyi bir yere parmak bastın ama şu ilk sorunu bitireyim, onun için dedim.
Tamam.
Dolayısıyla bu mekanizmadan sonra Armijo'nun denizin altına gemi getirip geldikten sonra bütün o yüz seksen kilometre fay sekiz nokta bir bitti. yüz yetmiş adalar fayı, orta sırt, Silivri, şey, Tekirdağ fayı bitti. Çünkü Tekirdağ da kırılmış. Bu Çınar Çukuru da kırılmış. O zaman geride elli kilometre var deyince sus pus oldular. Naciye saldılar. Devam edeyim. Ama ben onu söylüyordum zaten. Fakat ben o noktada dedim ki Armijo'nun söylediği fayın birinci bölümü Silivri Kumburgaz fayı aktif ama e, Büyükçekmece'den Yeşilköy'e kadar giden fay aktif değil, ölü. Adalar fayın devamı. O yüzden dün akşam böyle yanlış olarak e, Büyükçekmece'den Silivri'ye doğru giden şeyden Silivri'ye doğru giden fay aktif. Bütün depremler oraya yığıldı. altı nokta ikinin depremleri. Ama orta sırt dediğimiz yere doğru giden kesimde kesimde artçılar var mı yok mu yanlış görerek bütün herkes ayaklandı, başka faya gidiyor. Oysa ki e, Armijo tartışmamız burada Armijo Marmara Denizi'nde iki tane böyle birbirinden kopuk fay var. Bu arada da on kilometre boşluk var. Ben de diyorum ki bu fay ikisi artçı çalışmaz. Buradaki de İstanbul'a doğru yakın gelen, Yeşilköy'e doğru gelen Büyükçekmece'den fay öyle adaların devamı. Buradaki fay aktif. Ve bu son olan deprem de bu fay üzerinde oluştu ve artçılar hep e, bir yerde Silivri, bir yerde Büyükçekmece'ye yakın bu hat boyunca dizildiler.
Devam edecek ama değil mi biraz daha?